Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere evde ıspanaklı pide nasıl yapılır onu göstereceğim. 1 kilo unum var. İçerisine bir paket mayamı erittim. Suyla döktüm şimdi. Hamurumu o şekilde yoğuracağım. Bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum unumun üzerine. Bir tatlı kaşığı daha ilave ettim. Sonrasında bir tatlı kaşığı toz şekerimi ilave ettim. Şimdi ılık suyumla hamurumu yavaş yavaş yoğuruyorum. Yumuşak bir hamur elde edip mayalaması için bekleyeceğim. Yavaş yavaş suyumu döküp unumu karıştırarak yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumu bu şekilde yoğuruyorum. Hamurumu yoğurdum. Mayalanması için en az yarım saat üzerini kapatıp bekleteceğim. Hamurum mayalandı. Puf puf kabardı. Biraz un yere serpiyorum. Az bir miktar kabarmış hamurumdan alıyorum. Aldıktan sonrasında bir araya getirip yuvarlayıp bezeler haline getireceğim. Küçük parçalar haline bölüyorum. Aldığım küçük parçaları istediğim büyüklükte bezeler kıvamına getiriyorum. Yuvarlaya yuvarlaya istediğim şekilde bezemi yaptım. Diğerini de aynı şekilde beze aynı şekilde yapıyorum yuvarlayarak. Gördüğünüz gibi o da eşit bir şekilde oldu. Şimdi bir tane bezemi parmak uçlarımı bununla bastırıp oklava yardımıyla açıyorum. Öne ve arkaya doğru hafif hafif iterek bu şekilde hamuruma şekil veriyorum. Bu şekilde yaparsınız. Hem pide görüntüsü daha güzel olur. Siz de denediğinizde göreceksiniz ki çok güzel olacak. Bu şekilde hafif kenar kısımlarını parmaklarımla bastırıyorum. Tekrardan oklava yardımıyla kenar kısımlarını düzeltiyorum. Şimdi daha öncesinde harcım vardı ıspanaklı. İstediğiniz harçları yapabilirsiniz. Baharatlar da kullanabilirsiniz. Şimdi açtım hamurun iç kısmına istediğim harcı yavaş yavaş koyuyorum. Siz istediğiniz şekilde de yapabilirsiniz baharatlarınızı. Şimdi burasını özellikle dikkat edin. Bir kısmını kaldırdıktan sonra parmağımın diğeriyle kapatıyorum. Bu şekilde harç hem dökülmez.
Bu şekilde yaparsanız daha güzel olur. Bu şekilde diğer elimle tutuyorum. Diğer elimle parmaklarımla bastırarak pidemi kapatıyorum. Hafif üzerine parmaklarımla bastırarak pidemi şeklimi verdim. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Bu şekilde daha kolay, daha rahat. Şimdi diğerini de aynı şekilde yapıyorum. Diğer elimle tutup diğer elimle de kapatıyorum. Bunu da tamamladım. Şimdi diğerlerinin üzerine yumurta sarımla sıvı yağ vardı, karıştırdım. Pidelerimin üzerine sürüyorum. Yavaş yavaş fırça yardımıyla her yerine eşit bir şekilde gelecek şekilde yumurtamı sürüyorum. Yumurtamı sürdüm. Şimdi daha öncesinde ısıttığım 180 derece fırınında pidelerimi pişireceğim. Pidelerim pişti. Sizin de gördüğünüz gibi çok güzel. Siz de denediğinizde aynı şekilde güzel olduğunu fark edeceksiniz. Şimdiden sizlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.